Binlerce yıl önce insanlık doğanın acımasız koşullarında hayatta kalmaya çalışıyordu. Her adım bir mücadeleydi. Taşlar yuvarlandığında insanlık ilk kez fark etti. Bir şeyleri harekete geçirmek dünyayı değiştirebilirdi. Ve o fark ediş tarihin akışını sonsuza kadar değiştirdi. Milattan önce üç bin beş yüz yıllarında Mezopotamya'da ilk tekerlek ortaya çıktı. Basit bir taş parçasıydı belki ama insan zekasının en büyük buluşlarından birine dönüşecekti. Tekerlek sadece bir icat değil, medeniyetin dönüm noktasıydı. Yüzyıllar boyunca insanlar yüklerini taşımak için hayvanlara ve kas gücüne güveniyordu. Ama zaman değişiyordu. Artık gücü doğadan değil, makinelerden alma zamanı gelmişti. on sekizinci yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte buhar gücü keşfedildi ve insanlık tekerleği yeniden tanımladı. bin yedi yüz altmış dokuz yılında Fransız mühendis Nicolas Joseph Cugnot tarihteki ilk motorlu aracı yaptı. Buharla çalışan bu devasa makine ağırdı, yavaştı. Ama bir şeyi başarmıştı. İnsan artık kendi gücüyle değil, kendi zekasıyla hareket ediyordu. Bu otomobilin doğuşuna giden yolda atılan ilk adımdı. Buharlı makineler insanlığa yeni bir yön göstermişti. Ama bu sadece bir başlangıçtı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru mühendisler yeni bir güç kaynağının peşine düştü. İçten yanmalı motor. bin sekiz yüz seksen beş yılında Alman mucit Karl Benz tarihteki ilk gerçek otomobili üretti. Benz Patent Motorwagen. Üç tekerlekli bu araç benzinle çalışıyordu. Küçüktü, yavaştı ama devrim niteliğindeydi. Ardından Gottlieb Daimler ve Wilhelm Maybach motoru daha güçlü hale getirdiler ve bin dokuz yüz sekizde Amerikalı mucit Henry Ford seri üretim hattını kurarak otomobili herkes için ulaşılabilir hale getirdi. Artık araba sadece zenginlerin oyuncağı değil, insanlığın yeni özgürlük simgesiydi. Motor çalıştı, tekerlek döndü ve dünya bir daha asla eskisi gibi olmadı. Zamanla araba sadece bir ulaşım aracı olmaktan çıktı. Bir özgürlük simgesi haline geldi. İnsanlar motor sesinde kendi kalp atışlarını duymaya başladı. Direksiyona geçen her insan kendi yolculuğunun kaptanı oldu. Kimi macera aradı, kimi sessizlikte huzuru buldu. Ama herkes o dört tekerin ardında aynı şeyi aradı. Bağımsızlık. Bugün yollar geçmişin izleriyle dolu. Her araç ilk taş tekerleğin mirasını taşıyor. Ve belki de en güzel tarafı şu: hala dönüyoruz ama artık kendi yönümüzü kendimiz seçiyoruz.